Şimdi sizin yaşınız büyük olduğu için 4 kart seçebiliriz. Yaşı küçükler 2 kart seçiyormuş mesela. Tamam mı? Hikaye oluşturacaksınız burada bana. Şimdi önce İnci başlasın bakalım. 4 tane kart seçebilirsin. Kartları seçip arkalarını aç. Yan yana diz. Ya buraya biz de görelim şöyle. Yan yana diz bakalım. Diz bakalım böyle.
Biraz anlamsız oldu. Aşçıyla tekerlek araba.
İşte. Hı.
Bulut. <laughs>
4 kart mı dedim? Hı.
Evet.
Hadi bakalım bir kart daha.
Son.
Onu da koy bakalım. Şimdi bize bunlarla ilgili bir hikaye.
Dur bir dakika sen. Yani nasıl anlatacağım mı?
Aşçı mı bu? Aşçı. Tabii mesela işte aşçı evinden çıkmış, atıyorum scooter'ına binmiş.
Tam anlatma da.
<laughs>
Şimdi aşçı sıkılmış.
Ha.
Pizzacıdan gitmiş, bir scooter görmüş.
Evet.
Sonra da ona binmeye karar vermiş. La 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 diyerek gidiyormuş.
Ha. Evet.
Sonra birisi bağırmış fırtına geliyor diye. O zaman da aşçı yukarıya bakıp bulutları görmüş.
Vay, süperdi.
Şimdi ben onları tekrar dizelim.
Şimdi Mira Hanım. Süper. Yok onlar bitti artık. Süper. Hikaye kartlarını da sevdim ya. Hayal gücümüzü geliştiriyor değil mi? Böyle küplerimiz de vardı.
Hı hı.
O küplerden de var. Hikaye küpleri. Bu sitede bulabilirsiniz.
O şehir çıktı.
Oyuncakgetir.com'da. Oo bakayım.
Ama bu böyle kullanıyor sanırım.
Ha, olabilir. Bu da böyle olur. Değil mi?
Böyle.
Bu da böyle.
Yerlerini değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin hikayeye başlayacağın gibi. Hikayeye buradan mı başlıyorsun?
Hı hı.
Tamam. Bakalım Mira'dan ne hikaye geliyor efendim. Hikayeyi kafamızda kuruyoruz. Kartları yerleştiriyoruz. Bunu da yolculukta yanımıza alabiliriz Mira Hanım. Evet, dinliyoruz hikayeni.
Çok yoksul bir adam varmış. Bu adam her gün bulutlara bakıp, bulutlara bakıp çok kötü bir hava olduğunu anneciğim.
Oynatıyorum, sen devam et.
Kaldırınca şey yapamıyorum.
<laughs>
Bu adam çok yoksulmuş ve bulutların çok kötü bir hava saçtığını görünce mutsuzluğu daha da artıyormuş. Eski püskü bir yatağı varmış. O yatağını sevmek zorundaymış çünkü adam sokakta yaşıyormuş.
Ve diğer şehirler çok zengin ve çok güzelmiş. Masal da burada bitermiş.
Ha.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet, biraz daha zorlaştıralım o zaman. 5 kart olsun şimdi.
6.
Oltu hepsinden birer. Tamam, çek bakalım İnci.
Okay.
Uzun bir hikaye bekliyor.
Oo.
Vay, ne bunlar? Tarlalar, marlalar. Evet, devam.
Evet, çok güzelmiş.
Güzel.
Ama yerlerini değiştirebilirsin. Uğur böceği çıktı.
Evet. Uğur böceği.
Çok anlamlı oldu tarlada uğur böceği. Bana üzgün çıktı, ona mutlu çıktı.
Oo. Evet.
6 kart.
Dördüncü kart.
6 kart çekiyoruz şu an.
Tamam, dördüncü çekiyor işte.
Çok tatlı.
O neymiş?
Ya çok güzel bir hikaye kururdum ben onunla ya.
Aa, veteriner.
Veteriner olarak saymazdım. Çok güzel bir hikaye kururdum ya.
Şimdi beşinci kart geliyor.
Dur, bu olmadı. Anne, ellediğimizi seçmek zorunda mıyız?
Yo, bakmadıysanız.
Böyle bakalım. Yok, istemiyorum.
Acayip anlamlı oldu.
Hı, kaç oldu? 5.
6 olacak bir tane daha.
Bir tane daha kart.
Evet, sizin de hikayelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu kartlara göre hikaye bekliyorum yorumları. Hadi bakalım.
Evet, hikaye var.
6 kartlı yorumlar. Buyurun.
Öncelikle bir adam çiftlikte yaşıyormuş, çok eğleniyormuş. Sonra bir gün tarlanın bahçesinde Uğur böceği görmüş. Çok sevinmiş. Sonra bir insan gelmiş, ona köpek hediye etmiş. O da oyun parkına gitmiş. Oyun parkında da kar yağmaya başlamış.
Vay. Süper.
Tamam, bu kartları da alalım.
Süper. Evet, şimdi Mira'da bakalım. Güzel, bu da güzel. 6 kart olacak. Her renkten bir tane koy bence.
Her renkten öyle yapıyorum zaten.
Evet, şimdi Mira'nın hikayesini dinleyeceğiz ama siz de bize bir hikaye yazınız.
Aynısı çıktı.
Yorumlara görelim bakalım. Atla başlayan bir hikaye. Bir kart daha Mira.
Bir kart daha mı?
Evet, bekliyoruz.
Yerlerini değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin.
Bir gün bir adam varmış. Bir atı varmış. Bu atı çok hastaymış, yürüyemiyormuş. Ayağı birazcık burkulmuş. Ve doktora gitmesi gerekiyormuş. Veterinere.
Ama kendisinin de doktora gitmesi gerekiyormuş. Atını önce evde bırakmış, kendi doktora gitmek istemiş. Ormanlardan, upuzun patikalardan geçip kulübe görmüş ormanda. O kulübenin içine girmiş. Issız bir kulübeymiş bu. Terk edildi olduğunu görünce kapıdan çıkmış. Doktora yetişmesi gerekiyormuş. Ama dışarıda çok fazla yağmur yağıyormuş. Ama doktora acilen gitmesi gerekiyormuş. Ve bu adam yağmurun altından koşarak doktoruna gitmiş.
Ne olmuş sonra?
Hiçbir şey.
<laughs> Doktor ne demiş? Ne demiş doktor?
Bir şey diyemez ki.
Diyemez mi? Tamam, süper. Hangisini oynayacaksınız? Hangisine devam? Ben çekileceğim aranızdan.
Bence şuna.
Hikayelere mi devam?
Bence de bunu.
Yoksa bak bakalım ne değişti mi?
Hikayelere.
Hikayelere mi? Tamam. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Sizle de sonra görüşürüz İnci Hanım, Mira Hanım. Bay bay.
Hadi ben yapıyorum.
Bay bay.